Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. Birazdan uçaktan ambulansa alınacak. Amsterdam'a gitti. Yunus bebek ve annesini ailesini alarak Türkiye'ye geldiler. Uzun bir yolculuktu. Binaya ve birazdan geldi ve ambulansla şu anda hareket ediyor. Sirenleri yanıyor. Önce annesi da Ankara Şehir Hastanesi Çocuk Yoğun Bakım Ünitesi olacak ve orada evlatlarının tedavisine noktada da e, sağlık durumuna ilişkin bilgi sahibi olacağız.
Hastamız iki aylık bir bebek. Primer e, e, disk, e, siliyer diskinezi denen nadir görülen bir hastalığı var. E, hasta entübeydi. İki, e, biz de aldığımızda e, gene mekanik solunum cihazına bağlı olarak ülkemize üç saatlik bir uçuşla gittik. Hastayı hastanede teslim aldık zaten. Kara ambulansıyla uçağa getirip oradan uçakla da buraya naklettik. Yol boyunca hasta stabildi. Aldığımız şartlarda e, aynı şekilde kara ambulansla teslim ettik. Burada hastaneye tedavi için gitti.
Kaç kişilik ekiple gittiniz hocam buradan?
üç kişilik bir doktor, iki sağlık personeli. Toplam üç kişi, iki de pilotumuz var tabii. E, oradan bebek ve anne ve babasıyla birlikte ülkemize geldik.
Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Şu an Ankara Şehir Hastanesi'ne götürüldü.
Evet.
Ön muayenesi yapılacak mutlaka.
Yapılacak. Yani bir takım tetkikleri ve bir tanısı var. O tanı üzerinde hastanede e, gerekli tetkik ve tedavisi devam edecektir hasta.